Merhaba. Suriye'de Esad'ın çöküşü ve muhalif güçlerin egemen olmasıyla birlikte piyasada çimento, demir çelik, gayrimenkul şirketlerinin değer kazanması sonucu 10.283 yani 296 dolara kadar uzanan hızlı bir yükseliş yaşadık. Fakat yükselişin devamı için bazı belirsizliklerin ortadan kalkması gerektiğini X hesabımda belirtmiştim. Bu sürecin daha birçok gelişmeye gebe olduğunu, toprak paylaşımının ve güç savaşlarının gölgesi altında risk iştahını çok artırmamak gerektiğini söylemiştim. Şimdi gelin endekste bizi bekleyen hedef ve destek seviyelerine bakarak kendimize yol haritası çizmeye çalışalım. Evet, ekranda kısa vade 60 dakikalık yani 1 saatlik bir grafik görüyorsunuz. 1 saatlik grafikte arkadaşlar benim kullandığım kendi algoritmamı kullanıyorum biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. Momentum ortalaması ve boğa ortalaması üzerine kurulu bir sistem, bir algoritma. Bakın arkadaşlar, yine momentum ortalamamız üzerinden bir tepki alarak kapatmışız. Yarın bu momentum ortalamasını takip ediyor olacağız 10.074 seviyesinde. Bugün de sizlere seans içerisinde 10.283 seviyesini hatta bir haftadır Twitter'da, X'te paylaşıyorum. 10.283 bizim için önemli bir direnç bölgesi. Burayı takip edeceğiz demiştim. Bununla birlikte bakın dolar bazlı grafiğimizde 200 günlük hareketli ortalama 295 dolar, burası bizim direnç bölgemizdi. Bu bölge aynı zamanda 10.283 direncinin de eşleştiği bölgeydi arkadaşlar. Burayı özellikle vurgulamıştım. Şimdi biz buradan Suriye'deki gelişmelerin ardından bir hızlı bir yükseliş, bir ivme yakaladık. Fakat oradaki videonun başında da belirttiğim gibi birçok gelişmeye gebe olacak toprak savaşları olması muhtemel, güç savaşları yaşayacağız. Oradan gelecek hareketler bizi sallantıya sokabilir arkadaşlar. Dolayısıyla biz biraz daha temkinli ve teknikle ilerlemek zorundayız. Şimdi momentum desteğimize bakalım. 10.074 bizim ilk destek bölgemiz. Eğer kırılırsa arkadaşlar 9898, 9900 ve 9700 bizim yakın destek seviyelerimiz. Ama en önemli desteğimiz bizim boğa ortalamamız. O da burada arkadaşlar. 9529 seviyesinde. Boğa ortalaması üzerinde hem momentum ortalamasını hem de fiyatı boğa ortalamasının üzerinde görüyorsak herhangi bir orta vade ve kısa vade hisse taşımamızda bir sakınca olmadığını söylemiş olayım. Fakat boğa ortalaması aşağı kesilerek, fiyatın boğa ortalamasının aşağısına inerek momentum ortalamasını da boğa ortalamasını aşağı kesmesiyle birlikte ayı piyasasına gireceğimizi söyleyebilirim. Fakat şu an herhangi bir sorun yok. Dolayısıyla biz şu an boğa piyasasında ilerliyoruz.
10.283 bizim direnç bölgemiz arkadaşlar. Dolar bazlı grafikte belirttiğim 200 günlük hareketli ortalama önemli olacak. Burayı hemen aşacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Fakat 9700 ve 9529 seviyeleri üzerinde tutunduğumuz sürece biz 10.283 direncini, yani 296 dolar barajında aşarak yeni hedefimiz olan bir önceki zirvemiz 11.261 seviyesine doğru ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Evet, saatlik grafikte, yani kısa vade işlem açanlar için tekrar edelim. 10.074 bizim yarın takip edeceğimiz momentum desteğimiz ve kısa vade işlemlerin kapatılması için ise bu ortalamamız 9529 seviyesinde arkadaşlar destek noktası olarak takip edeceğiz. Şimdi geçelim dolar bazlı grafiğimize. Evet, dolar bazlı grafiğimize geçiyoruz. Dolar bazlı grafikte 295 dolar bizim 200 günlük hareketli ortalamamız direnç olarak çalıştı ve bugün sert bir satış yedik. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken seviye tabii ki bir saatlik grafikte belirttiğim boğa ortalaması üzerinde kalıp kalmadığımız olacak. Henüz 200 günlük hareketli ortalama dolar bazlı grafikte kırılmadığı için bu ortalama yukarı kırılana kadar arkadaşlar çok çok risk iştahımızı arttırmanın bize fayda getirmeyeceğini söylemek istiyorum açıkçası. Eğer bu ortalamayı, yani 295 dolar, 296 dolar seviyesini kırdıktan sonra bizim 325 dolar hedef bölgemiz var. O da dolar kuruyla bugünkü dolar kurumuz 34 lira 84 kuruş. 325 çarpı 34,84 kuruş eşittir 11.323 seviyesine denk geliyor arkadaşlar. Bakın burada da bizim 10.283 direnç bölgemizdi. 11.261 ise bizim hedef eski zirvemizdi. Bu zirveyle uyuşan bir dolar bazlı grafik görüyorsunuz şu an. 325 dolar bir sonraki hedefimiz, fakat 296-295 dolar seviyesi aşılmadan burayı konuşmak çok çok mantıklı olmayacaktır arkadaşlar. Bu hedef bölgemizi böyle dolar bazlı grafikte belirtmiş olalım. Destek bölgelerimizi saatlik grafikte belirtmiştik zaten. Bir de TL bazlı diğer grafiğimize bakalım. Burada da 11.283 hedef bölgesi olarak karşımızda arkadaşlar. Bakın düşen kırılımı gerçekleşip onay aldıktan sonra güzel bir ivme yakaladık. Ben bu ivmenin yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Suriye'deki gelişmeler dalgalanma yapacak olsa da genel yönün yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bazı teknik detaylara, destek seviyelerini, önemli destek seviyelerine dikkat ederek yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdi bakın burada ilk zirvemiz 11.283. Peki bu yükselen kanalın hedef bölgesi neresi arkadaşlar? Ona da bakalım. 11.283 seviyesi kırıldıktan sonra bizim 13.000'leri görme olasılığımız çok yüksek arkadaşlar. Yani benim borsadaki yeni zirvedeki hedefim açıkçası 13.206'nın şu anlık, yani anlık bu zamansallıkla yükselen bir eğri olduğu için değişecek bir fiyattır. Ama anlık 13.107'de 13.200 civarlarında olduğunu söyleyebilirim. Bizim yeni zirvemiz, yeni hedef bölgemiz 11.283 zirvesi kırıldıktan sonra 13.100-13.200 aralığı olacaktır arkadaşlar. Bunu da beraber takip edeceğiz. YouTube'da kanala abone olursanız bu süreci beraber ilerletmiş, gerekli yerlerde almak için, yeni maliyetlenmeler için iyi seviyelerden Twitter'da haberdar ediyorum sizleri. Ya da önemli kırılımlardan bahsediyorum. Twitter'da TEKANALİST adıyla bana ulaşabilir. YouTube'dan da kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyorum.